Arkadaşlar merhaba. Şimdi size piyasa değeri, defter değeri hakkında bilgi vereceğim. Bu çok faydalı bir oran. Hisse senetlerini alım satım yaparken bu oranı nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Basit olarak bundan faydalanma yöntemlerini göstereceğim. Öncelikle bu oranın ne olması gerektiği konusunda bir açıklamada bulunalım. Bu oranın birden yüksek olması şirket hisselerinin piyasada olması gerekenden çok daha yüksek fiyatlandırıldığı algısını oluşturabilir diyor. Yani piyasa değeri dediği şey aslında borsada oluşan değer oluyor. Defter değeri de şirketin muhasebe defterlerinden ortaya çıkan gerçek değeri. Bir hisse başına tabii tespit edilen değer bu. Bunun bire, birebir olması gerekiyor. Yani piyasadaki, borsadaki değeri bir ise defter değerinin de bir olması en ideali. Yani ya da diyelim ki e, o durumda gerçek değerinden almış oluyorsunuz hisseyi. Defter değerinin altında ne olursa ne olur peki? Yani piyasa fiyatı defter değerinin altında olursa ne olur? O hisseyi ucuza almış olursunuz. Tam tersi durumda da piyasa değeri defter değerinin üzerine çıkarsa eğer hisseyi pahalı almış oluyorsunuz bu durumda da. Yani bunu en basit bir şekilde şöyle anlatabiliriz. Marketten gidip bir kilo domates alıyorsunuz. Bu domatesin kilosu normalde yirmi lira. Bu bunun normalde defter değeri oluyor. Bir de diyelim ki başka bir tezgahta da aynı domatesi kırk liraya, bir diğer tezgahta yüz kırk liraya, bir tanesinin başka bir tanesinde dört yüz liraya satıldığını farz edelim. Bu durumda gerçek defter değerine yakın olan hangisi? yirmi lira. Yani siz bu domatesi yirmi liradan mı alacaksınız yoksa dört yüz liradan mı alacaksınız? İşte bu oran bunu tespit etmemize yarıyor. Şimdi bununla ilgili birkaç tane şirket seçtim ben. Onlar üzerinden bir bakalım. Defter değeri ile piyasa değeri arasında nasıl bir oluşum var? iki bin yirmi iki on ikinci ay itibariyle nasıl bir oran gözüküyor karşımıza, nasıl bir şey çıkıyor karşımıza? Birinci şirket Pegasus. Pegasus'un sekiz on iki itibariyle dört yüz on yedi lira değeri varmış. Borsadaki değeri buymuş. Peki hisse başına defter değeri neymiş? En son yüz on dört nokta sıfır bir açıklanmış. Bu yani ne zaman oluyor? Üçüncü çeyrekte, iki bin yirmi iki yılının üçüncü çeyreğinde.
E bir önceki döneme bakarsak ikinci çeyreği altmış dokuzmuş. yetmiş desek senenin sonuna geldiğimiz için bunun üzerine bir yetmiş daha koyarsak bunun gene gerçek defter değerine aşağı yukarı yaklaşmış oluruz. Yani yüz on dördün üzerine yetmiş eklersek ne oluyor? yüz seksen dört gibi bir şey oluyor. Demek ki bu Pegasus hissesi yüz seksen dört liraya kadar defter değeri üzerinden alınmış sayılır. Yani gerçek değerinden almış oluyorsunuz. Ama yüz seksen dördün üzerine çıktığında bu, e, şirketin hissesini aslında siz pahalıya alıyorsunuz demektir. Bu hesaplamaya göre, bu kaba hesaplamaya göre, e, yaklaşık Pegasus'un şu anki değeri defter değerinin iki katı, e, civarında, iki katından biraz daha fazla. Grafiğine bakalım. Evet, yani dört yüz otuzlardan dönmüş. Bu seviyeler defter değerinin normalde üzerinde. Yani bir de şunu söylemek istiyorum. Borsada mesela fiyatlar yükseliyor. Fiyatların yükselmesi demek ne, yani ne ile alakalı? Yani bir sürü teknik analiz, grafikler çiziliyor, hacimlere bakılıyor. Tamam, bunlara ben de bakıyorum ama esasında bunun kaynağı nedir yani? Bunun kaynağı insanların borsaya paralarını, e, gömmesi, empoze etmesi. Para girişi olduğu müddetçe fiyatlar yukarı çıkıyor. Bu kadar basit. Yani, e, aynı miktarda mal varken para ar-, ar-, şeyi artarsa, girişi artarsa onun fiyatı artar. Bu bütün mallarda böyle olduğu gibi borsada da aynı kural geçerli. Yani bunun para bir şekilde girişi kesildiğinde bu yataya geçecek veya para çıkışına döndüğü zaman ne olacak? Bu sefer hisselerin değeri düşecek. Yani bu şirket bazında da böyle, e, borsanın tamamında da böyle. Şimdi diğer hisseye bakalım. Sasa. Mesela Sasa'da biliyorsunuz çok yükseldi, düştü falan, böyle bir kıyamet koptu. Şey diyorlardı işte, Sasa'sı olanın tasası olmaz diyorlardı. Gördük oluyor muymuş, olmuyormuş. Bazı arkadaşların elinde maalesef bu kağıtlar kaldı. Bakın yüz seksen yedilerden yüzlere, yüzlü seviyelere düşmüş. Yani, e, ne kadar kaybetmiş oluyor? Yarı yarıya kaybetmiş oluyor. Yarı yarıyadan bile doksan. Yarı yarıya kaybetmiş oluyor. Değerinin yarısını kaybetti şu anda arkadaşlar. Maalesef. Peki Sasa'nın şimdi defter değerine baktığımız zaman ne göreceğiz? Bakalım. Bugünkü değer üzerinden yüz üç kapanış değerinden bakalım. yüz üç, yüz üç nokta altıdan kapanmış. Öyle olduğu halde Ee, bakalım defter değeri neymiş? Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Üçüncü çeyrek itibariyle beş seksen bir, yani dörtmüş, dörtten beş seksen bire çıkmış, iki puan çıkmış. Bunun üzerine iki puan daha koyarsak ne olur? yedi sekiz olur. sekize karşılık kaç? yüz üç. sekize hadi diyelim ki on. Bu kadar yuvarlama yapmamız doğru değil ama basitleştirmek için ben yapıyorum. Bunun gerçek defter değeri, yani bilançolardaki muhasebesindeki defter değeri dokuzuncu ay sonu itibariyle hisse başına beş nokta seksen bir T L iken yüz seksenlere çıktığını düşünün bir de. Yani yüz seksenlere çıktığını düşünün arkadaşlar. Kaç kat oluyor? on sekiz kat oluyor. Yani ona bile tamamlasak on sekiz kat oluyor. Böyleyken de yaklaşık on kat bir e, değer fazlalığı oluşuyor. Yani burada bakın ne kadar yani bariz bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani bu hissenin değeri yedi sekiz liranın üzerinde ise pahalıya alıyorsunuz demektir. Ve zaten bu burada kendini doğruluyor aslında. Bir şekilde doğruluyor arkadaşlar. Başka bir hisse. Başka yani başka çok fazla böyle işte grafikler arasında boğulmaya, nedir iniyor çıkıyor, trendler mirendler şunlar bunlar. Yani bunlara çok fazla gerek olduğunu bile düşünmüyorum ben. Ama ben de bakıyorum, bakmıyor değilim yani. Şimdi Hektaş'a bakalım. Hektaş da nereden geldi arkadaşlar? elli bir liralardan şöyle bakarsak elli bir nokta onlardan elli bir nokta onlardan otuz altı altmış dörde kadar düşmüş. Bu da diğer e, yoğun işte yatırımcıların yoğun ilgi gösterdikleri bir hisse. Sürekli bunların üzerinde dönüyor zaten. Şimdi bunun bakarsak değeri neymiş? Bakın arkadaşlar sıfır nokta seksen bir, yani bir lira bile değil. yetmiş dörtten seksen bire çıkmış. Yani beş altı kuruşluk bir artış olmuş. Bu da seksen beş doksan. Hadi bakın diyorum ki bir lira olsun diyelim. Olmayacak büyük ihtimalle ama on ikinci ayın sonunda diyelim ki bir lira oldu. Kaç kat fark var? otuz altı otuz yedi kat var. Yüksek halinden baktığımızda elli doksan, elli bir, elli birden düşündüğümüz zaman elli bir kat var arkadaşlar. Yani bu Hektaş'a yatırım yapan arkadaşlar bu böyle grafiklere falan bırak, bakacaklarına, yani böyle hızlı yükselişlere bakacaklarına e, şuradan e, defter değerine baksalardı eğer bunun ne kadar yüksek olduğunu görüp ona göre karar verselerdi keşke diyorum ben. Şimdi başka bir hisse daha göstereceğim arkadaşlar. O da Akbank'ın hissesi. Bakın o da on altı yirmi dörtmüş. En son üçüncü çeyrekte on dört altmış bir çıkmış.
Ondan önceki dönemdeki de değeri de on iki nokta onmuş. Ne kadar artmış? iki, iki buçuk, iki buçuk civarında bir artış olmuş. Bunun üzerine iki buçuk daha ilave edersek on altı on yedi seviyelerine gelir. İşte bakın arkadaşlar, bu şu anda e, pazardaki domates gibi düşünürsek eğer bu olması gereken fiyatında gözüküyor. Yani bu hisseyi yani alma imkanı olabilir. Bu hisse alınabilir denilebilir yani. Bunu alırsak zararda değiliz şu anda. Gelecekte yükselebilir. Ha, bu nereye geldiğinde e, satılmalı dediğimiz zaman bunu belirlemesi sizin sizin öngörünüze kalmış. Piyasanın genel gidişatına göre mesela kendinize bir seviyede belirleyebilirsiniz. üç katına geldiğinde satarım, beş katına geldiğinde satarım gibi de düşünebilirsiniz. Takip etmeniz gereken ana değerlerden biri bu hisse başına defter değeri arkadaşlar. Ve bunu borsadaki değerle karşılaştıracaksınız. Eğer buradaki şunlarda olduğu gibi, bakın burada olduğu gibi çok aralarında muazzam farklar varsa burada bir sorun var demektir. Yani bir bir liralık mal otuz altı liraya otuz yedi liraya satılıyorsa burada sorun arayıp buradan uzak durmanız gerekiyor arkadaşlar. Her zaman için, yani bu bugün için de böyle, gelecekte de böyle. Şimdi bir başka bir konuya bakalım. Peki bunlar daha önceki tarihlerde hangi değerlerdeydi? Yani şöyle düşünülebilir. Bu şey değerleri, borsadaki değerleri defter değerlerinin belki on yıldan beri üzerindeydi. Yani bunun bir kıstası var mı? Ne zamandan beri böyle veya eskiden beri de böyle miydi diye düşünülebilir. Şimdi onunla ilgili de bir e, internette bir makale buldum. Onu göstereceğim size. Evet, Bloomberg'ün bir makalesini buldum. iki bin on sekiz tarihli. Burada diyor ki borsa tarihi düşük seviyeler, borsada tarihi düşük seviyeler yatırımcıya fırsat sunuyor. Dolar bazında iki bin dokuz yılından bu yana gördüğü en düşük seviyelere gerileyen hisse senedi fiyatları diyor. Devam ediyor. Bakın burada göstereceğim şimdi size. Halen sıfır nokta otuz altı piyasa değeri defter değeri oranına sahip Halkbank, sıfır elliden işlem gören Vakıfbank en ucuz fiyatlanan bankalar olarak dikkat çekti. Akbank sıfır yetmiş, Garanti sıfır seksen üç, Yapı Kredi sıfır altmış dört. İşte bu, yani alınması gereken esas tarihler bu tarihler arkadaşlar. Çünkü burada piyasanın altında, kendi değerinin altında hisseyi satın alıyorsunuz. İşte gerçekten satın alınması gereken tarihler bunlardı. Bakın burada aşağıda devam ediyoruz. Mesela başka şirketlerden de örnekler olması lazım.
Evet, benzer durumda olan işte Pegasus, Şişecam, Enka İnşaat, Borusan gibi diyor. Çok önemli şirketler içinde geçerli olduğunu belirterek iki bin dokuz Mart'tan bu yana en ucuz seviyesine gerilediğini, gerilediğine dikkat çekti. Yani iki bin on sekiz yılında bunlar defter değerleri piyasa değerlerinin, e, üzerindeydi. E, dolayısıyla bu tarihlerde esas alınması, e, karlı olacaktı. Yani bu tarihlerde alanlar için çok karlıydı arkadaşlar. Yani ve sağlıklıydı. Yani sadece çok karlı değil, sağlıklı olması da önemli. Yani mesela yüksek, düşük fiyatlardan alıp on kat, yirmi kat değerlenenler de oradan da çok kazanç elde ediliyor ama buradaki işlem daha sağlıklı, daha ayağını yere basan işlemler yani. Şu anda da aynı şekilde yani bakıp, e, borsada, e, rastgele değil, artışlara göre değil, bu belirli kriterlere göre inceleyip ucuz olan hisselere yatırım yapılabilir diye ben düşünüyorum. Tabi bunlar da bir günlük, üç günlük, beş günlük değil, uzun vadeli olarak düşünmek gerekiyor. Ee, bu şekilde yaparsanız daha faydalı olacağına inanıyorum ben. Şimdilik bu kadar diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi günler. Herkese mutluluklar, bol kazançlar.